Çift yüzeyli güneş panelleri, geleneksel tek taraflı panellerden farklı olarak her iki tarafında da güneş ışığını absorbe edebilen özelliklere sahiptir. Bu panellerin bazı özellikleri şunlar olabilir. 1. Yüksek verimlilik. Çift taraflı paneller, her iki taraftan da güneş ışığını kullanarak daha yüksek bir enerji verimliliği sağlayabilir. 2. Artan enerji üretimi. Çift taraflı paneller, bir yüzeyde bulunan panelin gölge almasının veya kirlenmesinin etkilerini azaltarak daha fazla enerji üretebilir. 3. Çeşitli uygulamalar. Diğer panellerden daha esnek olabilirler ve düşey montaj veya yere montaj gibi farklı uygulamalara uygun olabilirler. 4. Dayanıklılık. Çift taraflı paneller genellikle çift cam veya diğer dayanıklı malzemelerle yapıldığından, dayanıklılık ve uzun ömürleri açısından avantajlı olabilirler. 5. Maliyet ve yatırım geri dönüşü. İlk yatırım maliyetleri yüksek olabilir, ancak daha yüksek enerji üretimi ve uzun vadeli kullanım avantajları ile ekonomik açıdan verimli olabilirler. Çift yüzeyli güneş panelleri, özellikle belirli uygulama senaryolarında daha avantajlı olabilir. Ancak her durumda en iyi çözümü belirlemek için özel ihtiyaçlar ve koşullar dikkate alınmalıdır.